Hii, Zehracığım, ne güzel olmuşsun sen.
Ay vallahi parlıyorsun ayol. Gerçi her zamanki halin güzel kızım böyle. Yani diyeyim ama bugün bir başka parlıyor sanki maşallah.
Teşekkür ederim.
Heh, abi çok şanslısın.
Öyle mi diyorsun? Neden?
E karına bir bak anlarsın. Yok, sakın fark etmedim deme.
Ay fark edilmeyecek gibi mi ayol? Aa Ömerciğim yani. Aa Su Damla. Aa utanma bir tane. E Ömerciğim sen de içinden geçeni söylesene. Ay şu güzelliğe bak, iki çift güzel laf et, şöyle güzel bir iltifat et ayol bak maşallah.
Zehra, parfümün ne güzelmiş, kokusu burnuma kadar geldi.
Güzel koku. Ama senin kokuya ihtiyacın yok. Sen çok daha güzel kokuyorsun. Senin kadar güzel utanan biri var mı acaba? Güzel koku. Ama senin bu kokuya ihtiyacın yok ki. Sen çok daha güzel kokuyorsun.
O da hatırlıyor. Ay gördün mü ayol, bir yıllık iltifatı bir cümlede topladı maşallah Ömerciğim.
<laughs> Aynen aynen.
Bak kız utancından konuşamıyordu, su damlama bak benim. Oy kıyamam ben sana.
Benim karımdan daha güzel utanan biri yok.
Aa, ay şuraya iki mum yakıp ortadan mı kaybolsak ne ayol?
Bence de.
Pardon.
Gerçek gibiydi. Tıpkı o günkü gibi.
Su Damla, çay içer misin kızım? Su Damlam, çay içer misin?
Ha, tabii. İçerim, hatta ben getireyim.